Evet arkadaşlar, bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine BP Battle Priest karakterini düzenleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle Battle Priest çok seri skill vuruyor. Bunu bir düzenleyeceğiz. Bir arkadaş gelip deneyebilir mi? Bir combo yapabilir mi? Yapsın arkadaş komboyu. Oo, çok hızlı. Bir daha yap kardeşim. Şimdi ideal. O sırada BP'ler. Allah. Peki arkadaşlar, biraz daha yavaşlatıyorum. Şimdi nasıl? Tamam. Bir tık yükselteyim. Şu an nasıl? Allah Allah, ne yapmam lazım ya? Asasan Örfat. Asasan Örfat. Asasan Örfat. Heh, buldum. Ne? Ne demiş bir arkadaşımız? Hançer skill'i çok fazla vuruyor. Gel bir bakalım. Gelin arkadaşlar, bir deneyelim asası. Vurun bir combo yapın, en hızlı kombonuzu. Oha, çok hızlı. Hemen yavaşlatıyoruz. Bir bıçak atın. Oha, fazla.